Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün davet sofralarının, çay saatlerinin vazgeçilmezi olan, enfes tadıyla yapılışı kolay, çıtır çıtır paçanga böreği tarifi vereceğim. Öncelikle 2 tane kapya biberimi, 4 tane yeşil biberimi ve 200 gram kaşar peynirimi küp küp doğruyorum. Aynı şekilde 2 tane domatesimi ve 200 gram pastırmamı da küp küp doğrayıp hazırlıyorum. Tavama 4-5 yemek kaşığı zeytinyağımı alıp üzerine biberleri ekliyorum. Biberlerin yumuşaması için birkaç dakika kavuruyorum. Kavurduğum biberleri bir kaseye alıp soğumasını sağlıyorum. 6 tane yufkamı üçgen parçalara ayırıyorum. Yufkaların arasına su ve yağdan oluşan karışımımı hazırlıyorum. Biber, domates, pastırma ve kaşar peynirinden oluşan harcımı hazırlıyorum. Hepsini bir kasede buluşturup karıştırıyorum. Bir çay kaşığı da tuz ilave ediyorum. Ben 2 kat yufkadan yapacağım. Yufkalarımın arasına su ve yağ karışımımdan sürüyorum. İkinci katına da aynı şekilde. İki katlı olduğu için yufkalarım harcımı biraz bol alıyorum. Yufkamın ucunu ıslatarak kapatıyorum. Çok sıkmadan yapıyorum bu işlemi, sarma işlemini. Yumuşak olması gerekiyor. Çıtır çıtır olması için. Dilerseniz yufka ve galetayla da yapabilirsiniz. Önce yufkaya, sonra galeta ununa batırıp bu şekilde mantolama yapıp kızartabilirsiniz ya da fırına da atabilirsiniz.
Böreklerimi tavaya alıyorum. Çok kızgın olmayan yağda arkalı önlü yavaş yavaş pişiriyorum. Kızaran böreklerimi kağıt havlu üzerine alıyorum, fazla yağsını çekmesi için. Evet, mis gibi çıtır çıtır paçanga böreğimiz hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.